Dın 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 dın. Hayvan için şarkı. Hayvanlar nankör değildir, nankör olan insanlardır. Onların ağzı var, konuşamıyorlar. Dediklerini anlamaya, anlamazsın çünkü onlar öyle konuşuyor, tatlıdırlar. Ama bazı insanlar nedense öldürüyorlar, zarar veriyorlar, can çekişiyorlar. Çünkü onlar bir hayvan. Anne, anneleri veya babalar soğuklarda, sıcaklarda üş, üşenmeyip ailesi için mama aramaya çıkıyorlar. Çünkü ara, mama aramaya çıkıyorlar. Ailesini kaybeden yavrular bunlara dayanamıyorlar, kaldıramıyorlar. Çünkü onlar bir hayvan. Lütfen hayvanlara sahip çıkalım, besleyelim. Çünkü onlar bir hayvanlar. Hashtag hayvanları sevelim. Hashtag hayvanları hayvanları sevelim. Hashtag hayvanlara sahip çıkalım. Dın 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 dın. Hayvanlar nankör değildir, nankör olan insanlardan. Onların ağzı var, konuşamıyorlar. Dediklerini anlayamazsın. Dediklerini anlamazsın çünkü onlar öyle konuşuyor, tatlıdırlar. Ama bazı in- insanlar nedense zarar veriyorlar. Çünkü zarar veriyorlar, can çekişiyorlar. Çünkü onlar bir hayvan. Anneleri veya babaları soğuklarda, sıcaklarda üşümeyip üşe, üş, soğuklarda, sıcaklarda üşenmeyip ailesi için mama aramaya çıkıyorlar. Ailesini kaybeden yavrular bunlara dayanamıyorlar, kaldıramıyorlar. Çünkü onlar bir hayvan. Lütfen hayvanlara sahip çıkalım, besleyelim. Çünkü onlar bir hayvanlar. Hashtag hayvanları sevelim. Hashtag hayvanları besleyelim. Hashtag hayvanlara sahip çıkalım. Dın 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 dın. Hayvanlar nankör değildir, nankör olan insanlardır. Onların ağzı var, konuşamıyorlar. Dediklerini anlamazsın çünkü onlar öyle konuşuyor. Tatlıdırlar ama bazı insanlar nedense öldürüyorlar, zarar veriyorlar, can çekişiyorlar. Çünkü onlar bir hayvan. Anneleri veya baba babaları soğuklarda, sıcaklarda üşenmeyip ailesi için mama aramaya çıkıyorlar.
Ailesini kaybeden yavrular bunlara dayanamıyorlar. Kaldıramıyorlar çünkü onlar bir hayvan. Lütfen hayvanları sevelim. Lütfen hayvanlara sahip çıkalım. Lütfen hayvanları besleyelim. Çünkü onlar bir hayvanlar. Hashtag hayvanları sevelim. Hashtag hayvanlara sahip çıkalım. Hashtag hayvanları besleyelim. Hashtag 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 hashtag. Ye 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 ye. Kediler için özel bir şarkı.